Merhaba arkadaşlar, bugün bin iki yüz elli seviye olacağız Rogol'da. Ee, uzun zamandır Rogol videosu atmıyorum. Normal videoda herhangi bir oyunun videosunu da atmıyorum. İnşallah bu on beş tatilde atabileceğim. Şimdi bin iki yüz kırk dokuz seviyeyiz. Burada hemen Amon buldum. Hemen keselim onu da. Böyle de zor olur. Şuraya kaç. Ha. Bunu zaten böyle buga sokup kesebilirsiniz. Çok rahat olur. Eğer ki iki yüz elli seviyeden fazlaysanız da, yani Nishiki ve Kaoka için söylüyorum, sadece V birini V bir ile kesebilirsiniz. En son Takik ikiyi açmıştık. Ee, ama ben tabi yeni bir Kagune aldım. Onu da göstereceğim size. Yeni bir Kagune aldım. Bayağı oldu. Ee, hatta yeni iki tane Kagune aldım. İkisini de göstereceğim size. Yani kestiğimizde <clears throat> evet, hemen Amon'u keselim. Çok az canı kaldı. Böyle atalım. Hop, bu da öldü. Ve bin iki yüz elli seviye sonunda olduk. Hatta şöyle test edelim. Yani bir bug olmamıştır inşallah. Aynen. Gıya bana artık saldırıyor. O zaman şimdi gidelim hemen yeni kagunelerimizi göstereyim size. İki tane yeni kagune aldım. Bakalım yedi nokta yedi milyon tabi R C'miz on milyon olmadı. E, şu an R C için kesiyorum bütün bossları. Hatta Eto keseceğiz. Eto'yu da keselim. Bundan sonra arkadaşlar böyle Rogol'da eğer ki olmuyorsa, yani bir kasamıyorsanız seviye, bana söyleyin. Roblox adını da yazın. Gelirim, yardım ederim. Hatta yakında V I P server'da almayı düşünüyorum. V I P server'da beraber kasarız. Gıya da keseriz beraber. Evet. Şimdi en çok korktuğum şeylerden biri. Evet arkadaşlar. Ee, bir anda arkadaşım baskın attı bana. Neyse. Kendisi de burada. Nevzat. Şimdi hemen gidelim. İki yeni kagunemi göstereyim size. Şöyle hızlıca gidelim. Onları da göstereyim. Sonra Eto keselim. Gıya keselim. Gıya'yı fazla kesemeyeceğiz zaten. Herhalde.
Çünkü yani V üç ile kesmeyi düşünüyordum. Birincisi Legion. Şöyle kurt adam olacağım. Minik şeyin içine çıkacak. Şimdi hemen onu da showcase'ini göstereyim. Şimdi iki kere ileri böyle çıt çıt diye ileri atılıyorsunuz. Pençe atıyor. Diğerinde daha hızlı bir şekilde ileri atılıyor. F'de ise adamın üstüne atlayıp böyle çıt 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 diye vuruyor. Bir de bunun bir bug'u var. Dün buldum boss keserken. Şöyle zıplama tuşuna basılı tutarsanız uçuyorsunuz bununla. Şöyle bakın. Hop uçuyorsunuz. Şimdi hemen gidelim diğer Kagune'mizi alalım. Öyle. Bunu da kapattık. Ha, dur bir reset çekeyim hemen. Evet. Diğer Kagune'miz ise Koshi. Şöyle alalım. Koshi de, Koshi de böyle zaten. Şimdi Koshi'nin bir yerini tık, tıkladığında bir şey olmuyor. Ve ikisini e, şu an gösteremem. A, G'ya kesiyorlar. G'ya ile hemen gidelim. E de böyle bir boncuk gibi şeyler atıyor. R de tutuyor. F teker atıyor iki tane. O tekerle bir de geri geliyor. C var. Yerden diken çıkarıyor böyle. Yani R ile tuttunuz mu adamın işi bitmiş gibi oluyor. Şimdi hemen gidelim. Buraya geldim. Tekrar takik alacağım. Ha, reset, tekrar reset. Hızlı olalım çünkü G'ya'yı kesiyorlar. Bayağı kesiyorlar hem de. yüzde yirmi beş vurmuşlar. Hızlıca gideceğim. Takik alıp. Tamam. Çünkü en iyi şu an kullanabildiğim takik. Yani takikten daha üstün bir şey kullanamıyorum. Legion var ama o da V iki olmadı. Öyle kaldık. Bakalım kaç vurabileceğiz. Şöyle yukarıdan da bakayım. yüzde bir vurabildim sadece. O da yüzde sıfır oldu. Yeter ama ya. Ben de keseceğim. Ben de kesmek istiyorum. Bu ne ya? Ben peki nasıl keseceğim de bunu yani? Aa bak Godzilla var. Aa o da Godzilla bizi de dövüyor. Hay bin iki yüz elli seviyeyim. iki bin Kagune'ye bastım. bin iki yüz dayanıklılıkta kaldı. Canım da az. Yapacak bir şey bulamıyorum ki. Bak şimdi. Gıya bana inşallah bir şey atmaz. Şimdi tekrar saldırıma geçtim. Ama Godzilla çarpıştıracağım ya.
Godzilla'ya çok gıcık oldum. Bir de ban yazmış. Allah. Sadece yüzde sıfır nokta üç. sıfır nokta üç vurabildik. Şöyle. Gene, gene saldırıyor. Heh. Ama ya. Heh. Tamam, bir sıkıntı yok. Hala yüzde birimiz var. En azından bir tane kalp alabileceğiz. O da var şimdi. Adam yüzde kaç vurmuş usta. Oho. Hızlıca vuruyorum. Ay, gene mi Godzilla? Çıldıracağım ya. Ya bilerek yapılıyormuş gibi hissediyorum ha. Yani ben benim video çektiğimi biliyorlar. İnadına girip yapıyorlar gibi hissediyorum böyle olunca da. Bak gene bağırırsa şimdi çarpıştıracağım. Hadi bak ben bunu ben bu vurdum buna ben bayağı. Ben buna Godzilla. <laughs> Yeter Godzilla yeter la. Yetti gari. Öldürdü mü? Öldürmemiş. Ben yanlış görmüşüm. Tamam. Bir anda çünkü wow olunca insan korkuyor tabii. Ya Godzilla bana vuruyorsun ya. Bana vuruyorsun Godzilla. Godzilla yüzde yetmiş beş vurdu. Yani en iyi Kagune o bu bence. Yani buna saldırmak için. Adam V ikisi tabii. Adam çünkü bir bağırıyor. Bitiyor ki zaten işi. Bak mesela. yüzde üç buçuk vurdum. Adam yetmiş sekiz virgül bir vurdu az önce. Bu ne ya? seksen vuruyor adam. Adam seksen tane kalp alacak. Bana gelince üç hatta dört olacak. dört oldu. dört oldu. dört nokta üç. Allah'ım. Ben bu adamla eli yapıp öyle döveyim. Yoksa ölüyorum ben. Şeye ölmüyorum. İsmini söyle. G'ye ölmüyorum. E, ölüyorum tabi, ona da ölüyorum da bazen. Niye? Hızlıca gidelim. Gıya'mıza saldıralım. Gıya, Gıya, Gıya. O da ölecek. Ha, dört tane Gıya kalp verdi. Tamam. Hemen gidelim. Şimdi nasıl harcayacağımı da bilmiyorum. Yanlışlıkla inşallah gitmez.
Tamam. Şimdi gidelim. Harcayalım kalbimi. Bakalım. Şimdi itibar R C falan. Şunları ödüllendir. Yani açmam mı lazım? Bir tane parçaladım. Ha. Anladım. Hepsini aç o zaman. Ha, çok fazla bir şey vermiyor. Yani içinden hepsinden bir şey çıkıyor. Ama o kadar fazla şey çıkmıyor. Anladım. Tamam. O zaman ben bayağı bir gıya kesmem lazım ya benim. Dur şunu da keselim. sekiz milyon R C'miz olsun. O zaman arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun. Çünkü ben bayağı bir gıya kesmem gerek. Onu da anca V üç ile yapabilirim. Uzaktan uzaktan. C basa basa. Neyse olacak bir türlü illaki. Gıya yardım içinde gelenler Blox Fruit de ee, yeni klan açtım arkadaşlar. Onu da göstereceğim. İnşallah oraya da gelirsiniz. Ya ama şimdi yaptığın iş mi senin? He, Allah aşkına ya. Neyse illa şey gelecek gene R C. Ya öldürse de R C'miz gelir. Geldi bak. Tamam. O zaman şöyle kapanış yapayım arkadaşlar. Evet. Bir de yeni maskemi de aldım. Onu da açalım. Tamam. O zaman arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ee, inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ya da abone olmayı, yani bu tarz şekilde ee, yani Rogol videolarının devamını gelmesini istiyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Ya da daha farklı bir oyun istiyorsanız, işte Murder Mystery'dir, farklı farklı oyunlar istiyorsanız oyunların ee, adını da yazın. Ben hepsine bakacağım. Hepsini yapmayı deneyeceğim inşallah. O zaman hepinize görüşürüz.